Merhabalar, bugün e, birinci sınıf Bilsem, Bilim ve Sanat Merkezleri sınavlarına hazırlık e, kitabını birlikte yapacağız. Şöyle zaten e, ön yüzü, içindekiler kısmı ve bu şekilde başlıyor. E seslerinden kaç tanesi diğerlerinden farklı yöne bakıyor? Bulabilir misiniz? Şimdi E'ler normal. Değil mi Hasan'cığım? Ters olanların hangileri anneciğim, gösterir misin?
Bu ve bu.
Yani kaç adet?
İki.
Tamam. Birinci cevabı B diyoruz o zaman. Not alalım. Ee, ikinci soru. Yukarıdaki boş kutuya hangisi çizmeliyiz? Şimdi bu şekilde. Şimdi buraya hangisi gelmesi gerekiyor? Burayı soruyor sana. Yani kutuya hangisini çizmeliyiz diyor.
Bu.
Değil mi? Sırayla baktığımızda en sona ne geliyor? Bu neydi anneciğim? Kare.
Kare.
Evet. O zaman iki C diyoruz. Şimdi diyor ki biz bunları yaptık ama sonralarını yapmadık. Hani video çekelim dediğimiz için. E, yukarıdaki hayvanların aynı şekilde sıralanan seçeneği işaretleyelim diyor. Şimdi aynı şekilde bu sence aynı şekilde mi?
Hayır.
Bu, bu.
Hayır. Hayır. Evet.
Evet, süpersin. üç D. Ben not alıyorum bu arada. Dördüncü sorumuzu. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden bir yönüyle farklıdır? Ee, kaşık, çatal, tabak.
Hayır.
Telefon. Telefon mutfak eşyası mıdır sence?
Hayır.
Bence de. Süper. dört D. Beşinci soruya geldik. Kaan'ın oturduğu yer çimenlerle kaplı, sırtını büyük bir ağaca yaslamış. Büyük bir ağaç. Tam önünde duran çiçeğe bakıyor. Tam önünde duran çiçeğe bakıyor. Çiçeğin yaprağına uğur böceği konmuş. Hmm, uğur böceği de varmış. Sence yukarıda anlatılan hangisi çizilmiştir? Hangisi sence Hasan?
Bu.
Yani C.
Ç.
Evet. Şimdi altıncı sorumuz. Yukarıdaki A seslerinden kaç tanesi ters duruyor? Kaç tanesi sence ters duruyor?
Bu, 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 bu.
iki, üç, dört. dört mü diyoruz? Yani D harfi.
B.
Cevap D diyoruz.
Yedinci soruya geldik. Yatmaya hazırlanan Selim yapması gerekenleri karşı, e, karıştırmış. Sence hangi sırayla olmalı? Sence hangi sırayla olmalı Hasan?
İlk önce bu.
Yani bu.
Evet. Sonra bu.
Evet.
Sonra bu. Sonra da bu.
Yani hangi şık olmalı sence?
Yıldız.
B mi diyoruz? Tamam, süpersin. yedi B. Bu arada tavsiyem, e, veli ile birlikte yaparsanız, yani, e, velisiyle birlikte yapsın çocuk. Çünkü şey, e, harf kavramlarını, işte şık kavramlarını yeni yeni öğrendikleri için algı olarak hani, e, şaşırabiliyorlar. E, sekizinci sorumuz. Yandaki şekli ok yönünde bir kez, e, çevirirsek nasıl durur? Şimdi şu yandaki şekli diyor. Çevirirsek diyor nasıl durur diyor.
Bu.
O mu olur sence? Tamam. Yani hangi harf o?
Bu.
B. Şimdi ben şey yapmıyorum çünkü en sonunda ne yapacağız? Bakacağız, tamam mı?
Tamam.
En arka sayfada cevapları var arkadaşlar. Ona bakacağız. Şimdilik on soru çözeceğiz. Eğer, e, hani beğeni ve abone olma, yorum fazla olursa, e, devam edeceğiz bu arada. Her varlık yanındaki varlık ile ilgili boş kutuya gelmesi gereken varlık hangisi olabilir diyor. Sence hangisi olur?
Yumurta.
Wow, süper. dokuz, bence de yumurta ama bakalım belki de yanlış biliyoruz. Yumurta. Onuncu soru. Yandaki şekli hangi parça tamamlar? Sence o mu? Bence de o. on C. Şimdi arkayı açalım. Tamam mı? İlk on soruyu yaptık. Şimdi yapan arkadaşlara da bakalım. Şöyle geldik. Bizim de cevaplarımız burada. Şimdi birinci soru B. Doğru. İkinci soru C. Doğru. Üçüncü soru nerede? Burada. D. Doğru. Şöyle yapalım. Hem soru cevaplarımız da belli olsun. Dördüncü soru D. Doğru. Beşinci soru C. Doğru. Altıncı soru şurada arkadaşlar.
D. Doğru. Yedinci soru B. Doğru. Sekizinci soru bak neymiş? C'ymiş. Gördün mü? Neden? Çünkü diyor ki yandaki şekli ok yönünde diyor. Ok yönünde çevirdiğinde ne oluyor? Bak gördün mü? Bu nereye geliyor? Aşağıya geliyor. Yanındaki nereye geliyor? Buraya geliyor. Yani C'ymiş.
Tamam.
Tamam mı? Bu yanlış. Olabilir. Şimdi dokuzuncu sorumuz neymiş? B'ymiş. Doğru. Onuncu sorumuz C. Doğru. Yani on soruda bir yanlışımız olmuş. Tamam mı? Bu gayet iyi bir başarı. Ee, bu ilk sorumuz şöyle. İkinci videomuzda on birinci sorudan başlayacağız. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone olursanız e, ve yine söylüyorum, e, bu gerçekten çok güzel bir kitap. Herkese tavsiye ediyorum birinci sınıftaki e, öğrenciler için. Beğenirseniz sevinirim.